Merhaba değerli yatırımcılar ve izleyiciler. Ee, bu hafta ben size genel olarak Borsa İstanbul yüz Endeksinde hangi noktaları beklediğimizi ve e, öneri listemizde hangi hisselerin olduğunu, bunların hedef fiyatlarını e, anlatmak istiyorum. E, geçtiğimiz haftalarda Foreks Haber'e verdiğimiz video kayıtlarında e, bin iki yüz seviyesinin altını çokça çizmiştik. bin iki yüz seviyesi önemli bir direnç noktasıydı. bin iki yüz beş seviyesi daha doğrusu. Bu noktayı kırdı ve yukarı yönlü hareketlerini sürdürmekte. Genel olarak pozitif bir momentum olduğunu görmekteyiz. E, baktığımızda e, bin iki yüz on altı seviyelerinde şu anda videoyu biz çekerken ki endeks seviyesi e, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Burada bin iki yüz otuz beş seviyesi bizim direnç noktamız. Bu noktayı kırması durumunda tarihizirve olan bin iki yüz kırk beş seviyesine doğru yükselişlerin devam edeceğini öngörmekteyiz. Kısa vadede momentum kuvvetli. Özellikle geçtiğimiz hafta e, Cuma günü günün ikinci yarısında bankacılık endeksinin ve hisselerinin katılmasıyla beraber borsadaki yükselişe momentum daha da hızlandı. Bu haftada genel olarak bankacılık sektörünün ve hisselerinin olumlu şekilde e, fiyatlama yaptığını görmekteyiz. Ee, geçtiğimiz aylarda Merkez Bankası iki yüz baz puanlık bir faiz arttırımı yaptı. Bunun endekse olumlu etkisini gördük. Ee, yarın da Perşembe günde Ee, yarın da Merkez Bankası'nın yeniden para politikası e, toplantısı var. Burada baktığımızda biz kurum olarak yeniden iki yüz baz puanlık bir artış beklemekteyiz. Bu artışın gerçekleşmesi durumunda yeniden e, bankalarda bir momentum, e, hareketlilik kısa vadede hızlanabilir diye düşünüyoruz. E, genel olarak küresel piyasalardan da bir tık olumlu şekilde ayrıştığımızı görmekteyiz. E, Bunun dışında dolar endeksinin de altını çizmek istiyorum. doksan iki yetmiş seviyesini kırdı. Bu noktanın altında doksan ikilere doğru geri çekilecektir. Doların global bazda değer kaybetmesi T L'yi destekleyici bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Genel olarak hisse senetleri piyasasında bizim en fazla beğendiğimiz hisselerden bir tanesi Şişecam. Burada biliyorsunuz ki birleşme gerçekleşti. Büyük bir birleşme oldu. Trakya Cam, Denizli Cam, Anadolu Cam gibi şirketler Şişecam'ın altında birleşti. E, Soda gibi şirketler. E, bu birleşmenin ardından maliyetlerin e, gerileyeceğini önümüzdeki çeyreklerde ve karlılığın daha olumlu şekilde, daha efektif şekilde e, hissenin fiyatına yansıyacağını düşünüyoruz. Bu tarafta bizim on iki aylık hedef değerimiz dokuz yetmiş seviyesi. E, Arçelik var öneri listemizde en beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. E, biliyorsunuz ki pandemi döneminde en fazla yara alan şirketlerden bir tanesiydi. Fakat maliyetleri iyi kontrol etti ve e, bekleyen bir talep vardı. Hem içeride hem dışarıda ihracat tarafında. Özellikle ihracattaki artışlar da e, bu aylık gelen verilerden görüyoruz ki gayet pozitif şekilde devam ediyor. E, önümüzdeki dönemde yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Operasyon olarak e, pozitif seyir devam ediyor Arçelik'te. Hedef fiyatımız da otuz sekiz seviyesidir. E, Ereğli bir diğer hissemiz. Burada hedef fiyatımız on üç seviyesidir. Ee, geçtiğimiz dönemde pandemi döneminde ciddi şekilde özellikle emtia şirketlerinde e, yoğun bir satış baskısı yaşandı. Ereğli de bundan payını aldı. Fakat e, iç pazardaki talebin devam etmesi olumlu şekilde e, Ereğli tarafında da özellikle H R C fiyatlarını, yani sıcak atlelenmiş çelik Ereğli'nin sattığı ana ürünün fiyatlarında yukarı yönlü hareketleri görmek e, ekonomilerin açılmasıyla e, olumlu şekilde Ereğli'nin fiyatına yansıyor. Biz burada e, on iki aylık hedef fiyatımız on üç seviyesidir. E, bir diğer hissemizde Türk Telekom bulunmakta. Burada on elli hedef fiyatımız bulunmakta Türk Telekom'da. E, özellikle pandemi döneminde e, hem perakende hem telekom sektörlerini çok ciddi şekilde e, ön plana çıkarmıştık. Burada yine e, ön plana çıkartmaya devam ediyoruz. Telekom'u e, on elli hedef fiyatımız söz konusu. Özellikle sabit hatlardaki artışlar e, operasyon olarak pozitif etkileyecek diye düşünüyoruz. E, Tofaş var. E, bir diğer hisse senedi, en beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Burada hedef değerimiz kırk dört seviyesidir on iki aylık. E, genel olarak otomotiv pazarında e, talebin devam ettiğini görmekteyiz. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Eylül ayında da doksan binler seviyesinde bir satış gerçekleştirdi e, Türkiye pazarı. O yüzden bu tarafta yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Tofaş hem ihracat yapabilen şirket hem de içeriği domine eden bir şirket. E, bu Ö T V düzenlemesinin ardından da hiç etkilenmedi açıkçası. Yukarı yönlü hareketlerin burada operasyon olarak e, pozitif hareketlerin devam ettiğini ve bunun da fiyatına yansıyacağını düşünüyoruz. E, öneri listemizde en beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi olmaya devam ediyor. Migros var. E, bunda e, Telekom gibi e, söylediğim gibi perakende sektöründe en fazla e, beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi. Bu pandemi döneminde de e, özellikle perakende ve telekom sektörünü ön plana çıkarmıştık. E, Migros da burada ön plana çıkartmış şirketlerden bir tanesi. E, burada bizim hedef değerimiz on iki aylık elli beş T L. E, açıkçası özellikle döviz borcunu çok ciddi şekilde azalttı. Yapısal bir değişiklik söz konusu. E, bundan dolayı dövizdeki yükselişler, volatilite artık Migros'u çok çok daha az etkiliyor ve e, bunun da e, pandemi döneminde yaşanan olumlu büyüme ve karlılık da devam edecektir kısmi şekilde. E, operasyon olarak da pozitif hareketlerini göreceğini düşünüyoruz ve Migros'ta on iki aylık hedef fiyatımız elli beş seviyesi. E, en son hissemizde e, Doğuş Otomotiv, Doğaş. Burada hedef değerimiz bizim yirmi yedi seviyesidir. Doğaş biraz daha e, illikit bir hissedir. E, likiditesi düşüktür ama e, baktığımızda bu Ö T V düzenlemesinden sonra da aslında hani e, sattığı araç skalasına göre en fazla yara alan şirketlerden bir tanesiydi. Fakat pazardaki talebin devam etmesi, olumlu hareketlerin devam etmesi, e, insanların araçları almaya talep etmesi, devam etmesi e, Tofaş, e, Doğaç'ta ciddi şekilde bir e, pozitif hareketliliği sürdürüyor. Ayrıca içinde TÜVTÜRK diye bir şirket de var. Bu da e, genel olarak nakit akışını sağlayan ve olumlu e, şirkete katkı sağlayan içeride olan bir şirkettir. E, bunlardan dolayı da e, hedef fiyatımız Doğaç'ta yirmi yedi seviyesidir on iki aylık. E, genel olarak baktığımızda e, öneri listemizi açıkladık. Piyasayla ilgili beklentimizi açıkladık. E, bunları söylemiş olalım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi seanslar, iyi günler diliyorum.